Arkadaşlar, tatlı sepetime hoş geldiniz. Bugün sizlere Adıyaman usulü çiğ köftemizi yoğuracağız. İzlemenizi tavsiye eder, afiyetler diliyoruz. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı yedirdikten sonra tahminen bir 5-10 dakika sürüyor. Çünkü rendelediğimiz için. Ve şu anda kıymamız görüyorsunuz. Kıymamızı alıyoruz. Arkadaşlar, kıyma çiğ olduğu için bunu en az yarım saat yoğurmamız lazım. Gördüğünüz gibi maydanozu da koyuyoruz. Maydanozun özelliğini soracak olursanız, maydanoz neyin nesi? Hem sarımsağın kokusunu kesecek, soğanın kokusunu, etin çiğ kokusunu kesmek için kullanıyoruz. Ve şu anda gördüğünüz gibi yoğurmaya devam ediyoruz. Bugün konuk olarak katıldım tatlım sepetime için. Özel olarak getirildi. Adıyaman usulü çiğ köftemiz için sizler için emek sarf ediyorum. Evet arkadaşlar, kıymayla maydanozumuzu yoğurduktan sonra şu anda sıra salçamıza geliyor. Evet, salça bakkalda, markette aldığımız domates salçası şu anda gördüğünüz gibi. Şu anda içine tamamıyla boşaltıyoruz salçamızın içini. Evet, şu anda gördüğünüz gibi bu da acı biber salçamız. Şu anda onu da koyduktan sonra harmanlaştırıp yoğurmaya başlıyoruz. İyice yoğuruyoruz. Birbirini tutacak şekilde. Evet arkadaşlar, belli bir süre yoğurduktan sonra şu anda renk vermesi için siyah pul biberimizi belli bir ölçekte buraya boşaltıyoruz. Tabii herkesin yapımına göre ölçü yapıyoruz. Bu gördüğünüzde Adıyaman'ın en acılı pul biberi. Böyle her yerde bulunmayan bir pul biberidir. Evet arkadaşlar, bu 7 baharatı gördüğünüz gibi her yerde satılıyor. Çok uygun bir şey. Kesiyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Kestik. Onu da boşaltıyoruz. Evet, bunun içine sıcak su ilave etmemiz gerekiyor. Onun için yardım çağırmamız lazım. Mesut kardeşimizi çağırıyoruz.
Sevgili Mesut'a bugün konuk olarak aldım. O da arka kamerada bize yardımcı oluyor. Şu anda gördüğünüz gibi bunu da belli bir salça tamam. Şu anda yeter sevgili Mesut kardeşimiz. Salça olacak şekilde gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Bunu da olduğu gibi içine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve limonları merak ediyorsunuz. Limonları da içine koyuyoruz. Akabinde zeytinyağımız. Zeytinyağı olmazsa da normal yağ da olabilir. Sıkıntı yok. Ve şu anda hepsini gördüğünüz gibi harmanlayıp belli bir süre daha devam ediyoruz. Renk alması için siyah pul biberimizi kullandık. Yoğuracak kişi biraz gücü yerinde olması gerekiyor. Değerli Tatlı Sepetim izleyicileri, şu anda tekrardan karşınızdayız. Yoğurmaya devam ediyoruz. Şu anda yavaş yavaş şeklini almaya başladı. Eğer ki şurada püf noktasını da verelim. Eğer ki yumuşamadığı zaman domates rendeleyip içine koyabilirsiniz. Ve yoğurmaya devam ediyoruz. 3. Evet arkadaşlar, tekrardan tatlı sepetimde karşınızdayız. Şu anda gördüğünüz gibi yoğurarak şu şeklimizi alıyor. Mümkün olduğunca bu saatten sonra sürekli yoğuracağız. Yaklaşık 1 saat 10 dakika, 1 saat 15 dakika tamamıyla sürmektedir. Ve yumuşamadığı zaman bir püf noktasını verebiliriz arkadaşlarımıza. Birer domates veya iki tane domates rendeleyip içine koyup yumuşaması için veya biraz da ellerimizi ıslatarak içine yoğurmaya devam edebiliriz. Ve şu anda son haliyle tekrardan karşınızda olmak üzere bu yoğurmaya devam ediyoruz. Evet sevgili Tatlı Sepetim izleyicileri, şu anda bulunduğu gibi son aşamasına gelmiş bulunmaktayız. Tahmini süre 1 saat 20, 1 saat 10 dakika ve şu anda bitiş halidir ve şu anda fırlattığın an dağılmayacak şekildedir. Gördüğünüz gibi bu yoğrulmuş halidir. Adıyaman usulüdür. Ne yaparsan yap dağılmaz. Sakız gibidir. Sakız gibidir. Evet arkadaşlar, afiyetle yemenize. Biz yiyeceğiz, siz izleyeceksiniz. Tabii siz de yapıp yiyeceksiniz.